Evet, yöntem bölümünde araştırmanın modeli, evren ve örneklem, araştırma grubu nasıl adlandırıyorsak ki buna da değineceğiz. Veri toplama araç ve teknikleri, verilerin toplanması ve verilerin analizi başlıkları yer almalı. İdealde yine ideal bir durumdan bahsediyorum. Makalelerde kısmen bu durum değişebilir. Bu başlık altında araştırmada ele alınan problemin ne tür bir araştırma olduğu ve hangi yönteme göre araştırıldığı gerekçeleriyle birlikte verilmek durumunda. Araştırma modeli araştırmanın amacına, problemine uygun olmak durumunda, okuyucunun anlayabileceği ölçüde açık ve anlaşılır olmalı. Araştırmanın modeli, araştırmada ele alınan araştırma soruları ya da denenceleri test etmeyi güvence altına alan verilerin araştırmanın amacına uygun ve ekonomik olarak toplanması ve çözümlemesini sağlayan koşulların düzenlenmesiyle ilgili aslında. Araştırma modeli, araştırmadaki değişkenlerin birbirine göre durumları, sayıltıların sağlam olması, araştırma sonuçlarının güvenilirliğiyle doğrudan ilgili. Bu bakımdan model ve modele ilişkin olan, modele konu olan değişkenlerin özellikleri birbirleriyle ilişkileri ayrıntılı bir biçimde verilmek durumunda. Gerekiyorsa gözlem ve ölçme durumlarına ilişkin açıklayıcı modeller de bu bölümde verilebilir. Araştırma modelinin özellikleri, seçilme nedeni, araştırma soruları ya da denenceler dikkate alınarak açıklanmalı. Yöntemle ilgili olarak araştırma için yerine getirilen ya da araştırmacı tarafından düzenlenen koşullar açıklanmalı. Yani araştırmada ilişkiye odaklanılıyorsa, korelasyon bakılıyorsa, yordama durumuna bakılıyorsa ya da işte gruplar arası karşılaştırmaya dayanılıyorsa şüphesiz ki araştırmacı burada ilişkisel araştırma bağlamında yürütülmüştür araştırma diyebilir. Ya da işte daha çok bir betimleme durumu yapılıyorsa bir tarama modeli diyebilir. Ya da bir müdahale programı varsa, bir müdahalede bulunuluyorsa, bir bağımsız değişkenin düzeyleri manipüle edilerek bir bağımlı değişken üzerindeki o manipülasyonun etkisi gözlenmek isteniyorsa araştırmaya deneysel araştırma modeli ya da müdahaleli araştırma modeli denebilir şüphesiz. Araştırmanın nerede, ne zaman ve nasıl yürütüldüğü bu bölümde vurgulanmalı. Bu kısımda alan araştırması, eylem araştırması, anket uygulama, ölçek uygulama modeli, betimsel profil araştırması, nicel araştırma, nitel araştırma, karma araştırma gibi ifadeler araştırma modeli olarak yazılmamalı. Çünkü nicel araştırma bir model değil, nitel araştırma bir model değil, eylem araştırması bir model değil. Eğer araştırma modeli deneysel ise desenin hangi deneysel araştırma modeli bağlamında yürütüldüğü belirtilmeli. Tek grup yarı deneysel desen ya da işte Ön test, son test, kontrol gruplu yarı deneysel desen ya da gerçek deneysel desen biçiminde model belirtmesi yapılmalı. Nicel bir araştırmada model yazımı örneğine bakalım. 0-6 yaş çocuklarının ifade edici dil becerileri ile sosyal beceri düzeyleri arasındaki ilişkiyi incelemek amacıyla yapılan bu çalışma korelasyonel araştırma modeli bağlamında yürütülmüştür. Korelasyonel araştırma modellerinde iki ya da daha çok değişken arasındaki ilişki herhangi bir biçimde bu değişkenlere müdahale edilmeden incelenir biçiminde literatürden de dayanak alarak, yani yazarını, yılını, yayını vererek, künyesini vererek yayının seçilen model literatürce de, yani yöntem bilim literatürünce de desteklenmeli. Nitel bir araştırmada örneğin model yazımı örneği, araştırmanın modeli nitel araştırma desenlerinden durum çalışmasıdır dedikten sonra yine kaynak teşkil etmesi açısından ilgili literatüre gidip durum çalışması güncel bir olguyu kendi gerçek yaşam çerçevesi içinde çalışan ve durumları çok yönlü, sistemli ve derinlemesine inceleyen görgül bir araştırma yöntemidir. Yazarı, yılı, kaynağını göstererek belirtilmeli. İşte daha efendim, estağfurullah.
Hocam çok bölüyorum ama bir katılımcımız bir şey mesaj yazdı biraz önce. Bir önceki slaytı tekrarlayabilir misiniz?
Evet.
Tam anlayamadık yazdı arkadaşımız.
Nitel araştırma modeli yazımı örneğinde mi?
Bir önceki sanıyorum 6.
Nicel.
Evet, burası diye düşünüyorum. Doğru mudur? 5 numara mı? Yeliz hocam. Nicel öncesi. 5 numara.
Şimdi araştırmacı araştırma modeli olarak alan araştırması, eylem araştırması, anket uygulama, ölçek uygulama yöntemi, betimsel profil çalışması, nitel araştırma, nicel araştırma, karma araştırma gibi ifadeleri araştırma modeli olarak yazmamalı dedim.
Evet.
Yani bunlar araştırma modeli değil bunlar. Bunlar tür olarak nitelendirilebilecek olan kavramlar. Bu nedenle bunlar bu bölümde model olarak yazılmaması gerekiyor. Araştırmacı nicel bir araştırma yapıyorsa tarama modelinde araştırma diyebilir. İlişkisel araştırma, hatta daha özelinde korelasyonel araştırma diyebilir. Nedensel karşılaştırma modeli diyebilir ya da deneysel model diyebilir. Eğer araştırma modeli deneysel ise hangi deneysel araştırma modeli bağlamında araştırmasını yürüttüğünü belirtmeli dedim. Yani tek grup yarı deneysel desen mi? Ya da tek veya ön test son test kontrol gruplu yarı deneysel desen mi ya da gerçek deneysel desen mi gibi her neyse plasebo grubu mu var?
Kontrol grubu 2 mi var? Deney grubu 2 mi var? Her neyse bu deneysel modelini bu bölümde aynı zamanda yazmalı demiştim. Nicel bir araştırmada model yazımı örneği dedik ve şöyle bir örnek verdik. Bir araştırmacı 0-6 yaş çocukların ifade edici dil becerileriyle sosyal beceri düzeylerine odaklanıyorsa, arasındaki ilişkiye odaklanıyorsa, bunu ifade ederek bu amaçla yapılan çalışma korelasyon araştırma bağlamında yürütülmüştür biçiminde bir cümle kurabilir. Ve ardından korelasyonel araştırmanın ne olduğunu metodolojiyle ilgili, yöntem bilimle ilgili kaynaklara atıf yaparak açıklamalıdır. Korelasyon araştırma modellerinde iki ya da daha çok değişken arasındaki ilişki herhangi bir biçimde bu değişkenlere müdahale edilmeden incelenir biçiminde bir açıklama yapılmalıdır. Nitel bir araştırmada model yazımı örneği demiştim. Durum çalışması yapmış araştırmacı bunu ifade ediyor ve ardından da durum çalışmasının, özür dilerim bir öne döndüm, ne olduğunu açıklıyor ve hatta daha öze giderek iç içe geçmiş tek durum deseni kullanılmıştır biçiminde o araştırmada ki durumu belirtiyor ve yine söylediğim gibi bunu ilgili literatürle de destekliyor. Yani modele ilişkin literatürle de destekliyor. Çocuk polisi ve jandarmasının çocuk adalet sistemi ile ilgili eğitim gereksinimlerini belirlemek amacıyla yapılan bu araştırmanın deseni karma yöntem desenlerinden eş zamanlı üçgenlemedir dedi araştırmacı. Bu desende nicel ve nitel veriler aynı zamanda toplanıp analiz edilir. Öncelik her iki veri türü içinde eşittir dedi. Veri analizi genellikle ayrı ayrı yapılır ve verilerin yorumlanma sürecinde birleştirme gerçekleştirilir. Birleştirme verilerin üçgenlenmesi, diğer bir ifadeyle birbirine ne derece yakın olduğunun tartışılmasıdır dedi. Bu çerçevede anket yapılmış, efendim nitel boyutuyla ilgili doküman incelemesi, telefon görüşmeleri, odak grup oturumları, panel tartışması yapılmış demiş. Bu da yine bir örnek olarak verilebilir karma araştırma açısından. Her ne kadar bu ayrımlara çok katılmasam da, nicel, nitel, karma ayrımlarına çok katılmasam da literatürde genellikle ve araştırmacıların zihninde bunlar olduğu için bunlara örnek vermek istedim.